Bugünkü konumuz lebeniye çorbası. Bunun Siirt, Antep, Kilis ve Diyarbakır 4 versiyonunu yapacağız. Bir tanesi köfteli, bir tanesi etli, bir tanesi soğuk, öbürü de pazılı ve kıymalı. İsterseniz direkt bunlardan birine gitmek istiyorsanız direkt basıp aşağıdan oraya ilerleyebilirsiniz. Ama hepsinin ve bu memleketin bu lezzet çeşitliliğini gösterebilmek bu kanalın da görevi olduğunu düşünüyorum. Görevi için bir tarifte 4 tane tarif yapan kanalında videosunu beğenmek emrinize amade, ellerinizden öper. Hadi başlayalım. İlk tarifimizden başlayalım. Antep usulü olan lebeniye çorbası. Onu sevgili dostum Aylin Öney Tan'ın Antep Mutfağı kitabından yapıyoruz. Bu arada kitap demişken biliyorsunuz bizim kitabımıza çıkıyor. Aylin de o kitabın bütün altyapısında müthiş destek vermiş. Yazarlarından olan çok kıymetli bir dostumdur. Onun Antep kitabındaki pazılı lebeniye çorbası şöyle. Kıymayı koyuyoruz. Şöyle güzelce bir kavuruyoruz. Kavurduğumuzda önce bir su bırakır, sonra çeker. O çektikten sonra Aylin bir kere daha su koyduruyor. Bunun özelliği de böyle kıymalar bazen tane tane kalır ya. O hiç kalmıyor bu çorbada. O da böyle suyunu çektikten sonra sarımsağını ekliyoruz. Bir tur daha kavurup pazı saplarını ekliyoruz ve baharatlarını ekliyoruz. Baharat olarak tabii ki bir parça tuz koyacağız, karabiber koyacağız ama asıl güzelliği de bir parça yeni bahar yapıyor. Sonra suyunu ve pirincini ekliyoruz ve pirinç açılana kadar birazcık pişiyor. Artık haşlanmış nohudu içerisine ekliyoruz. Öbür tarafta süzme yoğurdumuza bir adet yumurta koyuyoruz. Güzelce önce çırpıyoruz. Yumurta yoğurdun ısındığında kesilmesini engelliyor ve yavaş yavaş ılıştırıyoruz. Hani bazen terbiyelerde eklerken birazcık sıcak sudan koyup ekleriz ya, öyle yapmıyoruz. Bunu böyle ılıştırarak ocak üstünde. Ondan sonra çorbanın lezzetli kıymalı pazılı suyundan alıp azıcık karıştırarak bütün o yoğurt ve yumurtanın lezzetli sosunu da çorbamıza ekliyoruz. Sonra en son tabii ki bir nane yakıyoruz. Tereyağını kızdırıyoruz. Böyle güzel fıstıkımsı koku çıkmaya başladığında naneyi ekliyoruz. Onu da şöyle bir karıştırıyoruz. Üzerine döküp afiyetle yiyoruz. Şimdi bu çorbanın güzelliği ne? Şimdi ilk başta un yok ya, size çok bizim Adile'nin deyimiyle yani sulu oluyor.
Curu.
Ama bekledikçe bence müthiş bir kıvam ve de aslında biz ekiple şöyle konuştuk, Furkan da söyledi. İşte mesela o Antep'in böyle ağır kebaplarını yedikten sonra, yedikten önce ya da böyle mideyi sakinleştiren, rahatlatan, içimi kolay ve de kebaba da yer bırakan bir çorba oluyor aslında. Ve birazcık beklediğinde aslında pirinçler o nişastasını bırakarak daha yoğun bir kıvamda alıyor. Ben kıymalı çorba normalde sevmem ama bu çorba aklım başına, ağzım farkındaysanız sulanıyor. Bu dördünün içerisinden beni en çok şaşırtan bu olduğu için de birinci tarife bunu koymak istedim.
Gelelim Siirt'in köfteli lebeniye çorbasına. Bu aslında biraz daha yoğurt çorbasına göz kırpıyor, terbiyeli olduğu için. Nasıl? Bir taraftan işte pirinci koyuyoruz, haşlanıyor. Güzelce duru suyla veya bir et suyu, kemik suyu veya sebze suyuyla yapabilirsiniz. Öbür tarafta köfteleri yapıyoruz. Köftede ne var? Kıymamız var. Biraz soğan tuzunu koyuyoruz. Karabiberini koyuyoruz. Çok büyük olmayan fındık boyutunda güzelce yuvarlıyoruz. Yuvarladıktan sonra birazcık unluyoruz. Tavada güzelce kızartıyoruz. Bu arada hani o mükemmel yuvarlaklara ulaşabilmek için birazcık o yuvarladıktan sonra bir yarım saat köftenin kendini toparlayabilmesi için bekletmek lazım. O yine mükemmel yuvarlaklığı sağlayabilmek için bir diğer unsur da nedir? Kitabımızda güzelce anlatılır. Köftenin bağlayıcılığı için önemli olan şey yoğurmak. Uzunca yoğurmak gerekiyor. Onu da unutmayalım. Onları güzel tavada kavurduk. Bir tarafta da 2-2,5 su bardağı yoğurdu. İçerisine birazcık un, bir tane yumurta koyuyoruz. Güzelce çırpıyoruz. Azıcık da tuzunu ekliyoruz. Ve ondan sonra ılıştırarak, yani pirincin haşlama suyundan ekleyip ılıştırarak çorbaya ekliyoruz. Hatta köfteleri döküp içinden bir çorba kaşığı da alıp köftenin tavasındaki o güzellikleri sıyırıp içerisine geri yerleştiriyoruz. Tereyağımızı yakıp içine naneyi de koyup üstüne döktükten sonra yemeğe hazır efsane bir çorba oluyor. Şimdi bizim mesela klasik yaptığım benim yoğurt çorbasından buradaki farkı içerisine koyduğumuz yumurtanın akı ve sarısının bir arada olması. Ak ve sarının bir arada olduğunda çorbada nasıl farklılık oluyor?
Daha doyurucu oluyor.
<laughs> Daha doyurucu oluyor.
Daha bağlayıcı oluyor.
Hayır. Şöyle daha kesik kesik gözükür. Çünkü aslında yumurtanın akı böyle pıhtı pıhtı olur. Krema gibi olmasını istediğimizde çorbanın yumurtanın beyazı alınır. O yüzden böyle İstanbul usulü gibi olan bir yoğurt çorbası yapıldığında yumurtanın biz sarısını kullanıyoruz. Hafif sarımsı da yapıyor. İki tane sarı kullanmış oluyoruz çoğu zaman. Beyazını da kenarda başka bir <laughs> ertesi günü sabah diyet şeysi yapabiliriz. Sevgili Furkan'ın hatta bir videoda da yapmış olduğu bizim 4 tane çorba videomuz vardı ekibin. Birbirine meydan okuduğunuz muydu o?
Kış soğuklarına.
O videonun linkini de buraya koyuyorum. Orada yaptığı aslında Kilis usulü olan yoğurt çorbası. Gel onu sen anlat Furkan.
Ben bu çorba yaparken 200 gram eti düdüklü tencerede güzelce kavurdum. Güzelce mühürledim. O esnada içerisine yarım soğan, bir dal biberiye, 5-10 dal maydanoz sapı, 3 diş sarımsak ekleyip onları bir güzelce çevirdik.
Bunlar mesela biberiyem yoksa olmaz mı?
Aslında ben bunu yapmamın temel sebebi malumunuz etler o kadar lezzetli olmuyor. O dönemin etlerine uygun olması için, daha lezzetli olabilmesi, etin suyunun daha lezzetli olabilmesi için biz bunları ekledik.
Dağda gezen güzel hayvan eti gibi anladım.
Evet gibisinden düşünebiliriz.
Okey.
Mühürlenen etin içerisine 1,5 litre suyu ekleyip düdüklünün kapağını kapatıp yaklaşık 40-45 dakika pişirebilirsiniz. Biz o esnada başka bir tencerede 2 avuç pirince 2 su bardağı suyu ekleyip güzelce haşlıyoruz. O esnada da haşlanmış eti kenara alıp diderken etimizin suyunu süzerek, ki taneleri şeyleri vardı, süzerek pirinç suyunun içerisine ekliyoruz.
Sonra süzme yoğurdumuzu ekliyoruz.
Süzme yoğurt değil, tuzlu yoğurt ekliyoruz biz.
Pardon, haklısınız.
5 çorba kaşığı tuzlu yoğurdu ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Ben o esnada etleri güzelce didiyorum ve haşlanmış nohutumla birlikte etleri içerisine ekliyorum. Refika hocalar tereyağlı yaparken Kilis'te zeytinyağı çok meşhur. 3 çorba kaşığı zeytinyağının içerisine 1 çorba kaşığı kuru nane ekleyip güzelce kızdırıyorum.
Orada şovunu yapıyorsun.
O esnada da aslında evet, kepçenin içerisinde ben çok bulaşık çıkarmayı <laughs> sevmiyorum.
Güzelce şovumu yapıyorum de bakalım. Bak sen, numaralar numaralar.
Kepçenin içerisinde ateşin üzerinde zeytinyağını kızdırıp nane ile birlikte güzelce döküp afiyetle içiyoruz.
Anlaşıldı. Burada bir tabii ki ben şey soracağım. Tuzlu yoğurt yok, ne yapacağız Furkan dersek ne oluyor?
Evet, malumunuz her yerde bulunamayabiliyor. Tuzlu yoğurt yoksa eğer normal süzme yoğurt veyahut da normal yoğurtla un ve yumurtayla bir güzel terbiye yapıp alıştırarak çorbanın içerisine ekleyip afiyetle içebilirsiniz.
Tamam. Dördüncüsü aslında sevgili Burak'ımızın memleketi Diyarbakır'dan. Onun lebeniye çorbası soğuk olarak. O da şu an biliyorsunuz işte kitabımız çıkıyor. Kitabımız için Bahar'la beraber matbaadalar. Dolayısıyla o daha sonra anlatabilecek ama ben hani baştan onun bir girizgahını size yapmak istedim. Evet, Burak'ımız anlatıyor. Peki Diyarbakır'ın lebeniyesi.
Lebenisi.
Lebeni mi sizde?
Ben lebeni diye duydum hep. Ama şu an mesela bildiklerimi sorguladığım bir yerdeyim.
Anlaştık.
Çünkü bizim bildiğimiz ayran aşını annem bize lebeni diye yedirdi yıllarca.
Yani soğuk.
Ama evet soğuk.
Ben de çünkü senden soğuk zannediyordum.
Evet soğuk ama mesela sadece annem değil, hatırlıyorum bizim hep gittiğimiz bir kebapçı vardı. Orada da öyle gelirdi lebeni diye.
Tamam.
Aslında pişirerek de sıcak da yapabiliriz. Ama Diyarbakır lebenisinin en önemli özelliklerinden biri bir koyun yoğurdu. Ki bu da çocukluk anılarımda vardır. Böyle bir refika deyişiyle.
Koyunla öpüşme mi?
Evet, yoğurttan bir kaşık aldın ve o koyunla öpüştüğün o an şimşek gibi çaktı. Ama bu tabii çocukken böyleydi. Büyüdükçe şu an böyle ekşi güzel bir koyun yoğurdu için kavga da ederim. Bir sürü şey de veririm.
Bravo.
Bunun dışında birkaç şey daha var. Yarpuz ve kenger. Yarpuz dediğimiz ne? Vahşi nane diyebiliriz. Biraz nane, biraz kekik gibi ama vahşi bir şey. Bir de kenger var. Kenger de aslında dışarıdan bakınca böyle yabani bir ot. Onun böyle bazı otlar olur ya dikenli dikenli. Onu bilen teyzeler vardır. Onun kökünü alır da baharda çıkan bir ot. Dövmeyi alıyorsun, ıslatıyorsun. Yoksa yarmayla da yaparsın, buğdayla da yaparsın, bulgurla da yaparsın. Hiç önemli değil. Islattın. Ondan sonra koyun yoğurduyla birlikte kaynatmaya başladın. O bir de sert oluyor. Aşurelik buğday kadar kolay da açılmıyor. Güzel güzel kaynattın. Koyun yoğurdu değilse ya da kesilmemesini garanti altına almak için bir yumurta sarısı ekleyip onu kesilmeyecek şekilde de hale getirebilirsiniz. Eğer lebeniyi sıcak yemek isterseniz yarpuzu tıpkı nane gibi zeytinyağında birazcık yakıp ekleyebilirsiniz. Yok soğuk yemek isterseniz direkt tencerenin içine ekleyebilirsiniz. Mis gibi hem doyurur hem tok tutar hem de ekşi ekşidir.
Daha mutlu ne olabilir ki?
Ve Diyarbakır'da ben neye şaşırdım bu arada? Bunu ne hani her şey çok etli gibidir ya.
Bunun etli olmamasını <laughs> ben de şaşırdım.
Evet.
Herhalde boşluklarına denk gelmiş.
Etli de arada yapıyorlardır belki de, bilmiyorum ama genelinde klasiğinde çok.
Olabilir. Ben mesela sıcağını ilk duyduğumda da çok şaşırmıştım.
Hmm.
Böyle ortaokulda falan nedir lebeni dediğin soğuk bir şeydir <laughs> gibi.
Çok güzel. Teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ediyorum.